Orsam Başkanı Profesör Doktor Sayın Ahmet Uysal ana haberde bizlerle birlikte olacaklar. Hocam iyi akşamlar, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Öncelikle en geniş çerçevede 8 sene sonra ilk bu resmi temas hem ikili ilişkilerin normalleştirilmesi mesajı hem de tabii ki Doğu Akdeniz, Libya gibi çok stratejik konulardaki işbirliği ve uyum nasıl ele alınır, ne gösterecek bize bu süreç?
Hoş bulduk, iyi yayınlar. Yani Türkiye ile Mısır bölgenin çok iki önemli ülkesi.
Yani Türkiye ile Mısır bölgenin çok iki önemli ülkesi.
Orta Doğu'da, dünyada, küresel çapta
Orta Doğu'da, dünyada, küresel çapta
yani krizler, gelişmeler, korona, bir sürü yeni durum var.
yani krizler, gelişmeler, korona, bir sürü yeni durum var.
Bunların iki ülke, iki önemli bölge ülkesi tarafından ele alınması çok önemli.
Bunların iki ülke, iki önemli bölge ülkesi tarafından ele alınması çok önemli.
Bildiğiniz gibi bu Mısır'daki darbeden sonra ilişkiler gerilmişti ve haklı olarak bu darbeye tepki göstermişti ama artık yani darbenin bir yani gideceği bir yer yok veya artık yeni bir dönüm noktası veya
Bildiğiniz gibi bu Mısır'daki darbeden sonra ilişkiler gerilmişti ve Türkiye haklı olarak bu darbeye tepki göstermişti ama artık yani darbenin gideceği bir yer yok veya artık yeni bir dönüm noktası veya yeni bir dönüşüm olma ihtimali azaldığı için artık devlet olarak iki ülkenin birbirine diyaloğu bir şart oldu. O anlamda da tabii dışarıdan da bu iki ülke veya bölge ülkeler arasında genel olarak ilişkileri bozmaya çalışanların olduğunu da bildiğimiz zaman yani yine iki ülkenin konuşması, görüşmesi, birbirine iletişim halinde olması önem kazanıyor. Bu açıdan bence kritik bir görüşme olacak. Tabii hemen sonuç verir mi bilinmez ama yani zamanlaması ve ele alınacak konular açısından çokça ilgi çekiyor diyelim. Evet.
Hocam özellikle Dışişleri'nin resmi açıklamasında biz aslında biraz daha şunu anlıyoruz. Önce ikili siyasi ilişkiler ve resmi temasların güçlendirilmesi, bununla birlikte bölgesel gelişmelerin de konuşulması. Şimdi özellikle Doğu Akdeniz ve Libya meselesi masada ama bunu hem Mısır, Türkiye kendi iç ilişkileri hem de bölgesel konular açısından biraz açmak gerekirse ne getirir bu süreç? Yani çünkü bu temas bile aslında tabii ki sizin söylediğiniz gibi belki kısa sürede bir resmi açıklama gelmeyebilir ya da temas gelmeyebilir ama bu görüşmeler bile çünkü büyük önem atfediyor bölge açısından.
Evet, Türkiye hani büyükelçiler iki tarafta çekmişti ama Mısır daha çok tepki olarak şey yapıyordu. Yani ilk başta Mısır biraz sert davrandı, bizim Türkiye'ye ihtiyacımız yok diye. Ondan sonra Mısır uzun süre Türkiye'ye böyle bir yanaşalım, normalleşelim anlayışındaydı. Şimdi iki taraf normalleşti görünüyor. Yani bölgedeki gelişmeler Doğu Akdeniz, Libya, Sudan, Suriye, yine genel olarak bölgenin istikrarı ve geleceği konusunda iki ülkenin diyalog kurması önemli. Yani konuşmadan olmuyor ve her ülkeyle de anlaşmak durumunda değiliz. Her konuda anlaşılmıyor zaten. Yani her diktatör ülkeyle de kavga etme gibi bir lüksümüz yok.
Tabii ki darbeye tepkimizi ve şeyimizi göstereceğiz. Göstermek de gerekir. Ama hani işte Amerika'nın Ermeni soykırımı tanıması dahil, yani hoşumuza gitmeyen bir sürü eylem yapan ülkeler var. Bunların hepsiyle de küsmek durumunda olmadığımız için Mısır'la da tabii hem tarihi ilişkiler hem güncel ilişkiler, ekonomik ilişkiler bu açıda bu arada çok darbe görmedi. Yani ekonomi kendi çizgisinde devam etti. Türkiye ile Mısır ticari ilişkileri çok zarar görmedi bu süreçten ama tabii daha iyi olabilir. Yani 100 milyonluk bir Mısır'dan bahsediyoruz. Türkiye'nin hani Türkiye kadar ekonomik gücü olmasa da önemli bir ağırlığı var. Kuzey Afrika'ya açılan bir kapı. Yani bölgenin yine Arap dünyasında olan biten de Mısır'ın bir sözü vardır her zaman. Bu ülkeyle diyalog kurulması, işte Libya'da aradığımız çözüm, diyalog, siyasi hal meseleleri birçok konuda yine Mısır'la Türkiye'nin diyaloğu önem kazanıyor. Özellikle Libya'da belki Doğu Akdeniz'den sonra ikinci dosya Libya olabilir. Libya'yı bence ele alıyorlardır diye düşünüyorum.
Hı hı. Bir önemli tabii ayrıntı da aslında Kral Selman'la olan görüşme. Yani oradaki görüşmede de aslında hani ikili ilişkilere bir vurgu var. Biraz daha iki lider arasında da sıcak teması, en azından bu temasın gelmesi açısından iyi niyet mesajlarını okuyoruz. Dolayısıyla aslında Mısır, Suudi Arabistan ve bölge açısından baktığımızda nasıl bir dış politika gösteriyor bu süreç bize?
Şimdi bölgede dört tane Müslüman ülke var. İran, Suudi Arabistan, Mısır, Türkiye. Suudi Arabistan biraz daha petrol gücüyle konuşuyor. Yani paranın etkili olduğu para diplomasisi diyebiliriz. Mısır daha işte siyasi ve kültürel ağırlığıyla da önem kazanıyor. Üçüyle de yani üç ülkenin, üç Sünni ülkenin, hatta onlar aynı zamanda Sünnidir. Diyalog içinde olması da önemli. Tabii ki Muhammed Bin Selman ve Trump ve Kushner burada Türkiye'nin arasını açmak istediler. Bu Kaşıkçı olayı da ellerine patladı. Tabii Kaşıkçı olayında Türkiye'nin suçu yok ama yani bunlar onu işte iki ülkenin arasını açmak için de kullandılar. Ama ülkelerin dediğim gibi yani anlaşmak zorunda değiliz. Ama ülkeler birbirini tanımak, birbiriyle işbirliği yapmak durumundalar. İşte hac meselesinden yine bölge krizlerine, Yemen'e, Suriye'ye kadar birçok konuda da yine Arabistan'ın rolü var. Ve bu açıdan da diyalog önemli. Özellikle Kral Selman'la olan yürütülen diyalog bence oldukça etkili olacaktır. Çünkü yine de hani patron o şeylerin, dosyaların nihai kararını Baba Selman veriyor. Ama inşallah oğul Selman da onun yolundan gider. Yani biraz tabii çok İhtiyatlı olmak lazım ama Oğul Selman işte tabii belli bir tecrübe var. Yılların tecrübesi, yaşanmışlık var. Biraz da tabii yaşlılığın getirdiği bir belki acziyet olabilir ama yine de o tecrübe Türkiye'nin gözden çıkarılmaması gerektiğini onlar daha iyi biliyorlar. 80 yılında yapılan bir ziyarette yine böyle bir durumda Arabistan Türkiye İsrail'e ilişkilerini azalt diyordu. Tabii o zaman Arabistan güçlüydü. Biz darbe vesaire yaşadığımız için zayıftık. Biz yani İsrail'e yakanma, yaranma, yakınlaşma çabasındaydık. Bugün Arabistan zayıfladı maalesef biraz bu krizlerden, işte Yemen krizi, Suriye krizi, Trump'ın aldığı paralar. Yani çok ciddi para istedi Trump'ı, yani bir anlamda haraç gibi.
Hı hı.
Yani silah sanayisine deniyor ama bu paralar tabii olmayınca Arabistan hem ekonomik hem siyasi, bir de Kaşıkçı olayıyla beraber siyaseten de prestij olarak da oldukça zarar gördü. Ama önemli bir ülkedir hala Arabistan. Onlarla da diyaloğun yürütülmesi gerekiyor. Tabii bölgenin istikrarını istemeyen büyük güçler de böyle ülkeler arasında, bölge ülkeler arasında da bir husumet çıkarma gibi bir gayret var. Buna düşmemek lazım. Türkiye bu gayrette olduğunu ben görüyorum. Hem İranlı olsun hem işte Arabistan'la, Mısır'la şeyi koparmak istemedi aslında ama tabii şartlar bazen çatışmayı, mücadeleyi, işte belki tepki göstermeyi zorunlu kılıyor ama şu anda bence hani bir diyalog ortamının oluşması güzel bir şey. Çünkü Yemen'de mesela Suudi Arabistan nasıl çıkacağını bilmiyor. Ne yenebiliyor, ne yenile, yani bir ortada bir durum var.
Evet.
Ve habire işte petrol tesisleri dahil buralara saldırıyor Husiler, füze gönderiyor, işte drone gönderiyor vesaire. Ve buradan bir çıkış araması lazım. Türkiye burada mesela çok rahat arabulucu olabilir İran'la Husiler ve Suudi Arabistan arasında. Aynı şey belki Libya'da, başka yerlerde olabilir.
Evet.
Diplomasi işliyor, o da yani önemli. Hem Mısır hem Suudi Arabistan için.
Hocam çok teşekkür ederim yayına katkı için, kıymetli görüşleriniz için. Çok sağ olun.
Eyvallah, iyi yayınlar, kolay gelsin.